Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gelsene.
Adanın yanındaki taş kim öyle ya?
Abi bu ne ya? Ben bunu yerim.
Gel seni arkadaşlarımla tanıştırayım. Kızlar, Ferdi.
Merhabalar, iyi akşamlar.
Merhaba.
Ama soru yağmuruna tutmayın ha.
Ferdi ne iş yapıyorsun?
Ticaretle uğraşıyorum ben.
Ha, bir şey soracağım Ferdi. Müzisyenler tamam mı?
Ada ayıp ediyorsun ama.
Süpersin. <laughs>
Pardon. Kime gelmiştiniz?
Adaya.
Kendisini bir arayalım. Bir dakika.
Ya sanatçıyız biz ya.
Ay sorun çıkar mısın bu şimdi?
Ay yok canım, ne sorun çıkacak? Yani sonuç olarak bizi bekliyorlar zaten de. Sen kendine dikkat et, içeride kıskançlık krizi geçirip sorun çıkarma.
Aa niye kıskanacakmışım ya? Ben mi kıskanacağım? İşte.
Sessiz olun, geliyor.
Girebilirsiniz.
Ama bunları önceden konuşsanız neticede sanatçıyız. İlk sorduğumuz soru ben de bekliyorum oluyor değil mi? İyi akşamlar.
Merkezin ihbarına göre gittiğimiz adres sitesi numara 4.
Tamam. Peki bu şeyden, bilgi işlemden bir şeyle eşleşmiş mi?
Evet.
Neyle?
Meltem Cinaşırlı. Geçen yıl 2 ay orada kalmış.
Vay Meltem vay. Zaten öyle sıradan bir hırsızın o kadar lüks bir siteye girmesi beklenemezdi.
Ya anlamadım. Peki şu an evdeki kim?
Kızım işte çeteden biri. Meltem'den bir şey almaya geldi. Temizlik yani.
Tabii ya.
Esra, ekip falan çağırmıyorsun. Müdür de bunu bilmiyor.
Tamamdır.
Görelim bakalım.
S, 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 S,
Ç, P, K.
Yaren.
Sen bu tezgahta yoktun, niye geldin?
Şşş. Ada geliyor.
Ferdi, müzisyenler bayağı matrak gözüküyor.
Ya aynen öyledirler ya.
Siz grupla birlikte misiniz? Yoksa tanışıyor musunuz?
Aa aşk olsun ama abicim. Tanıştırmayacak mısın beni? Derya ben.
Ada bende. Çok memnun oldum. Ferdi hiç bahsetmemişti.
Ya işte böyle son dakika sürprizlerini seven bir kardeşim var.
Çok.
Sen beni, sen unutmuş gibisin. Ben hala deliyim, hala sevdalı.
Sen beni, sen unutmuş gibisin. Ben hala deliyim, hala sevdalı.
Yaktın ateşi söndüremedim. Sen hala çılgınsın, hala belalı. Ah, hala belalı. Çekmeye razıyım kaprislerini. İstersen zincire vur ellerimi. Ne olur bir tanem anla halimi. Ben hala deliyim, hala sevdalı. Ben hala deliyim, hala sevdalı. Sen benden, sen vazgeçmiş gibisin. Ben hala tutkunum, hala yaralı.
Sen benden, sen vazgeçmiş gibisin. Ben hala tutkunum, hala yaralı.
Yaktın
ateşi
Söndüremedim. Sen hala çılgınsın, hala belalı. Ah, hala belalı. Bu sevda bir anda bitebilir mi? Gerçekler yalana dönebilir mi? Ne olur bir tanem anla halimi. Ben hala deliyim, hala sevdalı. Ben hala deliyim, hala sevdalı.
Ben sevdalı.
Sen belalı.
Bir istek parça alalım o zaman. Kuzen, ben şimdi kızı alıyorum, odaya çıkartıyorum. Sen de birazdan yukarı gel, çağır onu, tamam?
Nasıl yapacağım lan? Tamam. Sıradaki parça kızı çağırayım. Evet. Şimdi elleri tekrardan havada görmek istiyorum. Önce elleri göreyim.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?